Darakhzai dünden beri beni en az beş kez aradı.
O canavarla evlenirsen hayatının hatasını yaparsın.
O canavar değil Biya. O beni gerçekten seviyor. Ama onunkiyle Doktor Hadi'nin sevgisi arasında çok fark var.
Doktor da oldu artık. Peki neden dönmüyor?
Emruz birkaç gün içinde diplomasını alacağını söyledi. Sonra geri getirecek onu.
Allah şahidimdir. Resmen yüreğim sıkışıyor.
Fahat bana gideceğini söyledi. Neden? Kendine böyle eziyet etme Acesta.
Yürüdüğümüz yolu ve menzilimizi biz belirlemiyoruz. Onu değiştirmeye bizim gücümüz yetmez.
Yanılıyorsun. Çünkü kader aynı zamanda seçmektir. O kalbimizin sesine değer verir.
Hangi çamurdan yaratıldın?
Ben sevgi çamurundan yaratıldım.
Kardelen yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.